Din, insanın kalbindeki bir yolculuktur. Kalbinin bir yolculuğudur.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim, safa bulduk.
Hocam bugün sizinle tarikatları konuşalım istiyoruz. Tarikatların ortaya çıkışını, bunun arka planındaki sosyolojik zemini merak ediyorum. Tarikatlar hangi ihtiyaca binaen, nasıl ve ne zaman ortaya çıktılar hocam?
Tarikat kelimesi ile birlikte genellikle bizim aklımıza e, sözlük anlamı gelir. Sonra terim anlamına geçeriz. Böyle bir geleneğimiz vardır. Dolayısıyla tarikat kelimesinin sözlük anlamıyla başlayalım. Tarikat yol anlamına gelen bir kelime. Şeriat da yol anlamına gelen bir kelime. Enteresandır. Şeriat kelimesinin sözlük anlamında suyun kaynağına giden yol anlamı vardır. Tarikat da yol demek. Aslında dinin temel terimlerinden biri olan sırat-ı müstakim de doğru yol demek. Buradan hareketle şu söylenebilir. Dini terimlerde bu yol motifi önemlidir. Çünkü din netice itibariyle insanın kalbindeki bir yolculuktur. Buna tasavvufta seyr-i sülük deniyor. Seyir kelimesi de, sülük kelimesi de bir yolu hatırlatır. Bir yerde yürümek demek, bir yere doğru sülük etmek demek, oraya doğru gitmek demek. Nereden bakarsanız bakın karşımıza bir yol meselesi çıkıyor. Tarikatlar ne zaman nasıl zuhur etti konusunda genellikle şöyle bir soru da sorulur. Eskiden mezhep mi vardı, eskiden tarikat mı vardı gibi bir soru da sorulur. Aslında bu sorunun cevabını ararken daha genel bir noktadan bakmak lazım. O da şudur: İnsanoğlu yorum yapan bir varlıktır. Böyle bir genelleme yaparak bu konuyu açmak hoşuma gidiyor. İnsanoğlu yorum yapan bir varlıktır ve herkes hangi dine mensupsa o dinin mukaddes metinlerini yorumlayarak yoluna devam eder. Ve yorumun başladığı yerde mezhep vardır, yorumun başladığı yerde tarikat vardır. Buradan ulaşacağımız ikinci genel cümle şudur: Mezhebi ve tarikatı olmayan din yoktur. Niçin? Çünkü insan yorum yapan bir varlıktır. Hangi dine salik olursa olsun o dinin kutsal metinini yorumlamaya bir anlamda mahkumdur. Fıtraten buna yatkındır. Dolayısıyla hangi dine bakarsanız bakınız orada mezhebileri de görürsünüz, tarikatları da görürsünüz. Mesela bugün için Hristiyanlık dendiğinde bizim aklımıza genelde Protestanlık gelir, Ortodoksluk gelir, Katoliklik gelir. Ama Fransiskenler pek gelmez, Cizvitler pek gelmez. Aslında onlar tarikat ve onlar da iki bin yirmi dört itibariyle yaşayan tarikatlardır. Sadece İslam dünyasında olan bir şey değil yani tarikat dediğimiz vaka, tarikat dediğimiz gerçek. Bu anlamda İslam dünyasında tarikatlar ne zaman ortaya çıktı diye bir soru sorarsanız aslında tasavvufi hayatın tohumu asr-ı saadette vardır. Ve fakat bunun daha sonraki yüzyıllarda bazen mezhepler adıyla, bazen tarikatlar adıyla karşımıza bazı müesseselerin çıkması bir zaman ister gayet tabii. Tıpkı toprak altındaki tohum gibi. Toprak altına atılan tohum orada çilesini tamamlar. İklim şartları müsait olunca yeryüzüne çıkar. Yeryüzüne çıktıktan sonra iklim şartları müsait olunca büyümeye başlar. Çiçek açar, meyve verir. Sosyal kurumlar da böyledir. Bir günde, beş günde ortaya çıkmaz. Hepsinin bir tohumu vardır, mayası vardır. O mayanın bir olgunlaşma dönemi vardır. Ona çile dönemi diyebilirsiniz. Sonra iklim şartları uygunsa neşvu nema bulur. Bu iklim şartları bir buğday tohumu için başkadır, bir sosyal kurum için tabii ki başkadır. Bir mezhep için, bir ekol için, bir mektep için tabii ki başkadır. Sosyal şartlar müsait olduğunda bu kurumlar yavaş yavaş büyümeye başlar. Bir asır sonra, iki asır sonra, üç asır, beş asır sonra karşınıza adına tarikatlar dediğimiz vaka çıkar. Bugün mesela tarikatlar denince herkesin aklına Kadirilik gelir, Nakşibendilik gelir, Halvetilik gelir, Mevlevilik gelir. Evet, bu kurumların kurucusu dediğimiz Hazreti Pir dediğimiz bu tarikatların kurucuları tabii ki hicretin beşinci, altıncı yüzyılında yaşamışlardır. Yani o sosyal şartlar o beş altı asırlık bir zamana ihtiyaç duymuştur. Ve neticede tarihe Kadiriye, Nakşibendiye, Mevleviye, Bektaşiye, Suhreverdiye, Şazeliye gibi bir kurum ortaya çıkıyor ve o gün bugün son yedi yüz yıl itibariyle diyelim bütün dünyada, İslam dünyası esas olmak üzere bütün dünyada tarikatlar vardır ve bu tarikatlar yine sözün başında söylediğimiz gibi kalpte başlayan ve kalpte sonlanan bir yolculuğu, bir gönül yolculuğunu, Allah'a doğru olan bir gönül yolculuğunu temsil ediyorlar.
Tarikatlar kurulduğu günden bugüne kadar geldiğimiz süreçte Müslümanlara ne gibi katkı sağlamıştır tarikatlar?
Her şeyden önce bu insanın yorum yapma gücünün bütün neticelerini, güzel neticelerini ortaya koymuşlar. Yani mezhepler ve tarikatlar aslında fikir hürriyetinin yavrularıdır. Bugün mezhep denince insanların aklına ne yazık ki taassup geliyor. Aslında mezhepler düşünce özgürlüğünün yavrusudur. Ne demek bu? İnsan yorum yapan bir varlık. Kur'an-ı Kerim'e bakıyor, hadis-i şerife bakıyor ve bir yorum çıkarıyor. Bu A mezhebi oluyor. Bir başkası aynı kitaba bakarak bir başka yoruma ulaşıyor. Bu da B mezhebidir, öbürü C mezhebidir. Biz hepsine eyvallah diyoruz. En azından hak mezhepler dediğimiz mezheplere. Hepsi farklı bir yorumdur. Tarikatlar da böyledir. Dolayısıyla bu yorumlar, tekrar ediyorum, bir yorum hürriyetinin neticesinde oluşmuş şeylerdir. Bir düşünce özgürlüğünün yavrusudur dediğim bu. Ve fakat İnsanlar bazen bu güzelliği çirkinliğe tahvil ediyorlar ve bundan bir taassup üretiyorlar. Ve bu taassup aslında bu işi tehdit eden bir şeydir. Onun için tarikatlar İslam dünyasına ne sundu diye soru sordunuz. Sunduğu ilk şey farklılıklara hürmettir. Bize öğretmek istediği ilk şey farklılıklara hürmet, farklı düşüncelere hürmet. Onun dışında kırk çeşit faydası sayılabilir. Yani sosyal hayattan iktisadi hayata, iktisadi hayattan siyasi hayata, siyasi hayattan askeri hayata uzanan çok farklı alanlarda tasavvufi hayatın, tarikat neşvesinin sosyal hayata aksini anlatabileceğimiz pek çok örnek var. İktisadi hayattaki ahilikle irtibat kurabiliriz. Askeri hayatta Yeniçeri Bektaşi irtibatından bahsedebiliriz. Ama hepsinin özünde insanın gönlünü Allah'ı sevebilecek bir kaliteye taşımaktır. Diğerleri teferruattır. Diğer sosyal hayatın farklı alanlarında tasavvufi neşvenin, tarikat hayatının akisleri olan tecellileri aslında ikinci, üçüncü planda düşünmek lazım. Birinci iş nedir? Tasavvufi hayatın, tekke kültürünün, tarikat neşvesinin, tekrar ediyorum, birinci vazifesi insanın kalbini kalbi selim noktasına taşımak için yapılan büyük bir cehddir, cihattır, gayrettir.
Hocam, tarikatların kuruluşundan, sosyolojik faydalarından, topluma sağladığı katkılardan bahsettiniz. Şunu merak ediyorum. Şeriata muhalif tarikat var mı? Olur mu?
Olabilir tabii. Niçin? Çünkü ilk, ilk kaidemizi tekrar edersek dedim ki insan yorum yapan bir varlıktır. Bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış olabilir. İnsan yorum yapan bir varlıktır demek şu demek değil. İnsanın yaptığı bütün yorumlar doğrudur. Hayır, öyle bir şey denemez. İnsanoğlu evet yorum yapar ama yaptığı yorumlar bazen çok yüzeysel olur. Çok sathi olur. Bazen de çok yanlış olur. Neticede insanın aldığı kültür, beslendiği kaynaklar önemlidir. Onun için bizim kültür tarihimize bakarsanız orada şu tip tasniflerle karşılaşırsınız. Hak tarikatlar, batıl tarikatlar. Hak mezhepler, batıl mezhepler diye bir tasnif yapma ihtiyacı duyuldu. Çünkü yorum yapan herkes kendisini dinle özdeşleştiriyor. Buna hakkı yok. Yorum yapan herkes kendisini Kur'an'la özdeşleştiriyor. Mesela Kur'an üzerinde çalışıyorsa Kur'an'la ilgili yorumlarını Kur'an'ın hakikati olarak anlatıyor. Olmayabilir. O senin yorumun. Onun için birçok mütefekkir kendi kitabına Kur'an'ın tefsiri diyor mesela. Olabilir de olmayabilir de. O sizin yorumunuz. O benim yorumum diyeceksin. Kur'an başka bir Allah'ın kitabı, başka bir, bir kaynak. Sizin yorumunuz farklı bir kaynak. Dolayısıyla hak tarikat, batıl tarikat tasnifi tabii ki bir tarihi gerçektir. Ama şu da var ki bu tasnifi yapan da bir insandır. Yanlış yapma ihtimali olan bir varlık, onun yorumlarını böyle bir tasnife tabi tutan da dokuz ay on günlük bir varlıktır. Dolayısıyla bunlara da vahiy gibi bakmamak lazım yani. Bir yüzyılda hak mezhep olarak gözüken bir mezhep bir başka coğrafyada bir başka yüzyılda batıl bir mezhep olarak karşımıza çıkar. Burada sizin çok müteşerri bir yol olarak gördüğünüz bir tarikat bir başka coğrafyada batıl bir yol olarak karşımıza çıkar. Bu, bu kapının, bu kapının da açık olduğunu bilmek lazım. Dolayısıyla bazen bu konuda kaş yaparken göz çıkarılabilir.
Peki hocam, e, biz bir tarikatın istikamet üzere olduğunu nasıl anlayacağız? Yani bunun bu şekilde farik vasıfları var mıdır?
Doğrusu bunun cevabı hem kolaydır hem zordur. Kolay cevabı şudur.
Kur'an'a ve sünnete uygunsa hak bir yoldur. Kur'an'a ve sünnete uygun değilse hak bir yol değildir. Tamam. Bu basit, kolay, güzel bir cümle. Herkes de bunu kullanıyor. Ve fakat bizim saçma sapan dediğimiz, batıl dediğimiz yolu tercih edenler de kendi yolunu kendine göre Kur'an'a uyduruyor. Dolayısıyla o da kendine göre bir ayet buluyor. Sizin yanlış dediğiniz bir yoruma o da Kur'an'dan bir şekilde bir ayeti tevil ederek, farklı bir şekilde tefsir ederek pekala bir yol bulabiliyor. Ele aldığınız zaman o da Kur'an-ı Kerim filan suresi diyor veya Buhari filan hadisi diyor. Dolayısıyla bu o kadar kolay bir iş değildir. Yani bunu tefrik etmek, doğru ile yanlışı tefrik etmek kolay değildir. Onu bilmek lazım baştan. Şüphesiz bu yolda olan herkes kendi yorumunu hak bir yorum olarak görür. Böyle bir özelliği var insanın da. Böyle bir yorum yapıyor. Kendine göre yüzde yüz bu ayete dayanıyor. Ama karşı görüşte olana göre ise saçmalık. O ayetin hiç de o konuyla ilgisi yok. O hadisi şerifin hiç de o yoruma müsait bir durumu yok. Ama o insanı tatmin ediyor. O kendi yorumu o insanı tatmin ettiği için onun için en sağlam yol budur. Diğerine göre ise en zayıf yol, örümcek ağı gibi en zayıf olan odur. Burada işte bu farklı mezhepler, meşrepler, ekoller ortaya çıkıyor. Tarihte de bu böyle oldu. Bugün de bu böyledir. Yarın da böyle olacak. Öyle gözüküyor tarihin gelişi ve burada insana mühim bir görev düşüyor tabii. Doğru olan yorumu bulmak ve yürümek.
Bizim bu dünyaya, bu aleme gönderiliş gayemiz Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak, hakiki, kamil bir mümin olabilmek. Bazı çevrelerde şuna şahit oluyoruz. Bir tasavvuf müessesesine, bir tarikata şayet bir başkasının intisabı söz konusu değilse biraz böyle bakış açıları değişebiliyor, farklılaşabiliyor. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için, hakiki ve kamil bir mümin olabilmek için bir tarikata bağlanmak şart mıdır hocam?
Şart değildir. Aslında sözümüzün başından beri kullandığımız iki kelimeyi yine kullanalım. Mezhepler ve tarikatlar. Aslında ben de bu konuyu şöyle anlatıyorum. Yarın bize mezhebimiz ve tarikatımız sorulmayacak. Yarın bize kulluğumuzla ilgili iki soru sorulacak. Haramlarla aran nasıldı? Farzlarla aran nasıldı? Aslında ana sorular bunlardır. Farzlar ve haramlar. Bu benzetmeyi şöyle sürdürüyorum. Diyorum ki İslam yüz şeritli bir otoyoldur. Bu otoyolun iki kırmızı çizgisi vardır. Farzlar ve haramlar ve arada yüz şerit vardır. Bu yüz şerit demin bahsettiğimiz mezhepler ve tarikatlardır. Yollar çoktur.
Yollar kelimesi de Kur'an'da geçiyor. Allah yollarımız ifadesini kullanıyor bir ayette. Yollarımız vellezine cahedu fina lenehdiyennehum subulena. Yollarımız diyor Allah. Dolayısıyla bu yollar ona çıkar. Bu iki kırmızı çizgiyle birlikte ona çıkar. Fakat bu yollardaki insanların yürüyüş çizgileri, süratleri, tavırları farklıdır. Kimi yavaş gider, kimi hızlı gider, kimi sağa sola bakınarak gider, kimi oturarak dinlenerek gider, kimi yürüyerek gider, kimi koşarak gider, kimi uçarak gider. Ama neticede böyle bir rengarenk bir alemde yaşıyoruz. Burada tek tip diye bir şey yok. Çok farklı tipler, çok farklı mizaçlar var. Ve Allah'ın dini bu sekiz buçuk milyarın mizaçlarına uygun bir dindir. Herkes kendi neşvesine göre bu yolu kat eder. Herkes kendi meşrebine göre bu yolu kat eder. Dervişlerin bir kısmı buna şöyle derler. Herkes Allah'ın bir ismiyle birlikte bu yolu kat eder. Esmaül Hüsna'dan herhangi biriyle birlikte bu yolu kat eder. Bu yolu kat ederken işte tasavvufi neşveyi tercih edenler bir mürşid-i kamilden kuvvet alarak yürür. Bir kısmı da almadan yürür. Başka bir neşve ile, başka bir enerji ile yürür. Dolayısıyla burada tek yolcu olmamak lazım. Yani bu yüz şeritten bir tanesi de tasavvuftur. Tasavvuf da kendi içinde yüz şerittir. Dolayısıyla tasavvufi bir hayata, mizacı, meşrebi uygun olan insanlar o yola girerler. Oradaki mürşidi kamilin rehberliğiyle yolu kat ederler. Ama diğer doksan dokuz yol daha vardır ve onlar da ona çıkar. O kırmızı çizgilere dikkat edildiği takdirde. Dolayısıyla tarikata girmek dinen şarttır, farzdır gibi bir cümle çok iddialı bir cümledir ve vebali vardır.
Bazı tarikat uygulamalarında şeyhten tövbe alma diye bir uygulamayla karşı karşıya kalıyoruz. Zaman zaman böyle şeyler duyuyoruz. Bunların dini bir dayanağı var mıdır? Bu uygulama nedir hocam?
Şimdi yüz şeritin biri de dedik tasavvuftur ve tasavvuf da kendi içinde yüz şerittir. Şimdi o dediğiniz kaide o tasavvufi yolculuk için tabii ki geçerlidir. Tasavvufi hayatı tercih eden insanın bir mürşid-i kamile bağlanması ve onun talimatlarıyla birlikte yürümesi şarttır. Bakınız, şarttır dedim. Bir Müslümanın tarikata girmesi şart değil. Ama bir Müslüman tasavvufi bir neşve ile yürümek istiyorsa bu yolda açık, haram da değil. Tarikata girmek haram da değil, farz da değil. Seçmeli derstir yani fakültelerdeki ifadeyle konuşursak Bu bir seçmeli derstir. Ama bir dersi seçtiğin zaman o zorunlu ders gibi olur artık. Şartları zorunlu ders gibidir. Dolayısıyla bir insan tasavvuf şöyle düşünebilir bir Müslüman. Ben kendimi yokluyorum, düşünüyorum, dinliyorum, okuyorum bazı şeyleri ve şu kanaate ulaşıyorum. Benim meşrebim, mizacım tasavvufi atmosferden istifade edebilecek bir birine benziyorum diye kendini anlarsa bunun tabii ki bir tasavvufi yola girmesinde fayda var. Bunun için yapacağı ilk iş ustayı bulmak. Ustayı bulmak kolay bir iş değil. Önünüze gelen ilk kişiye intisap etmek ustayı bulmak değil. Veya benim eniştem filan yerdeydi, beni de oraya götürdü. Bu, bu yol çıkış yolu değil. Sufiler de bu yolu tavsiye etmiyor. Sufilerin tavsiye ettiği şey şudur. Ustanı kendin arayacaksın, kendin bulacaksın. Kendi meşrebine, neşvene, fıtratına uygun olan bir usta bulursan şanslısın. Yani müritle mürşit arasında böyle bir uyum gerekiyor. Müritle mürşit arasında bu uyum varsa çok şanslı o insan. Sonuna kadar yürüyebilir. Ama bu uyumun olması fevkalade mühim bir konu. Dolayısıyla tasavvufi hayata girmek isteyenler için sizin dediğiniz gibi tevbe almak denir, bazen inabe denir, bazen başka kelimeler kullanılır. Onlar detaydır. Bir yerde o kelime kullanılır, bir yerde bu. Hiç önemli değil o kelimeler. Burada önemli olan bu yolun tecrübesine sahip olan kamil bir insanın tecrübesini almak. Tasavvuf eğitimi bundan ibarettir. Tasavvuf eğitimi bu gönül yolculuğunu kat etmiş olan bir insanın tecrübesini almaktan ibarettir. Ve bu dünyanın en muhteşem tecrübesidir. Dünyanın en muhteşem tecrübesi nedir? Muhabbetullah tecrübesidir. O insanı kamillerde olan şeydir. Onu size Allah için sunuyor. Mürşitlik bu. Dünyanın en muhteşem tecrübesini size dünyevi hiçbir şey beklemeden sunuyor. Büyüklerin güzelliği budur. Büyüklerin gerçekten bugün insanlığa sundukları en muhteşem servet de budur. Ama bunun kim farkındadır, kim değildir onu bilmiyorum.
Tarikat uygulamalarının işleyişine baktığımızda şöyle bir manzarayla karşı karşıya kalıyoruz.
O da şudur ki şeyhle mürit arasında başta müridin manevi ihtiyaçları olmak üzere maddi ihtiyaçları olabilir, ailevi ihtiyaçları olabilir, pek çok ihtiyacını aslında giderebildiği bir ilişki süreci tarikat. Bu açıdan baktığımızda hocam yaşadığımız zaman itibariyle aslında değişen bir dünyadayız, dönüşen bir dünyadayız ve dijitalleşen bir zaman dilimindeyiz. Ve günümüz modern insanı bu dijitalleşmeyle beraber pek çok sorusuna ve sorununa çok hızlı bir şekilde dijital çağın imkanlarıyla beraber cevap da bulabilir hale geldi. Meseleye böyle bakıldığında bu tarikatlar açısından bir handikap oluşturabilir mi?
Tabii kesinlikle oluşturur veya oluşturmaz demek zor bu konuda. Ama zamanla birlikte bazı şartların değiştiğini de biliyoruz. Şuradan başlayalım efendim. Bu işin başlangıç noktasında tasavvuf eğitimi diz dize ve göz göze bir eğitimdir. Tasavvuf eğitimi böyle bir eğitimdir. Aynı mekanın paylaşılması, aynı zamanın, aynı zeminin paylaşılması gerekiyor. Gelenek bu. Ama bugün dediğiniz gibi değişen bir takım teknik alet, edevat sebebiyle birçok şey değişti. Dolayısıyla bundan istifade etmenin bir mahsuru yok bence, edilebilir. Ama hiçbir zaman bir insanla birebir bir yerde oturmak, birebir konuşmak, oranın atmosferini yaşamakla eşit olamaz. Dolayısıyla bugünkü insanların büyük kısmı hani uzaktan kumandalı diyorlar ya, böyle uzaktan kumandalı oluyor. Belki hiç yoktan iyidir ama esas olan insanın bir yerde olması, aynı zemini paylaşması, aynı zamanı paylaşması, insanlarla fizik olarak bir arada olması. Şüphesiz tercih edilen budur ama şartlar gereği bunu pekala bazen uzaktan da yapılabilir. Veyahut hız dediniz, hız, hızlı olarak yapmak, süratli olarak yapmak. Çağın problemlerinden biri de bu hız yani. Bu hızla birlikte aslında birçok şeyi ezip geçiyoruz, yok ediyoruz, farkında olmuyoruz. Netice itibariyle burada insanların meşrepleri de önemli. Yani bazı meşrepler bu yoldan hisse alıyor. Bazıları alamıyor. Biraz fıtrat meselesi. Mürşidi Kamil'in tavrı ile ilgili bir konu bu. Bir kısmı mesela bu yolu tercih etmiyor. Bu, bu yoldan kendisi zevk almadığı gibi bunu başkalarına da tavsiye etmiyor. Ama belki de bunu tamamen yasaklamak da pek doğru değil. Ama tekrar ediyorum, insan insana eğitim, diz dize, göz göze eğitim şüphesiz bunların en iyisidir.
Hocam bazı çevrelerde şöyle bir anlayışla karşı karşıya kalıyoruz, duyuyoruz. Şeyhe intisab et ve kurtul. Böyle bir şey mümkün olabilir mi hocam?
Bu şuna benziyor, Müslüman ol ve kurtul. Şimdi bu cümle hem doğrudur hem yanlıştır. Eksiktir diyelim. Ne demek bu? Müslüman ol ve kurtul. Bu doğrudur, şu manada doğrudur. Müslüman ol. Dolayısıyla Müslüman olduğun andan itibaren Allah'a giden yola girmiş oluyorsun.
Dolayısıyla o yolun şartlarını yerine getirdiğiniz zaman tabii ki o sizi kurtuluşa ulaştıracak. Yani bir insan kelime-i şehadeti getirerek hak yola giriyor ve tabii ki kurtuluşa doğru, ama o anda girmiş bitirmiş değil o işi. O A B C noktası. İslam'a girmek A B C'dir. Sonra o İslam'ın gereklerini yaparak ancak kurtuluşa ulaşabilir. Dolayısıyla tarikat için de aynı formül geçerlidir. Tarikata gir ve kurtul. Tamam. Bunu iki türlü de anlamak lazım. Eğer bunu tarikata girdin, kurtuldun, başka bir şey yapmana gerek yok, Şeyh Efendi seni uçuracak diye anlıyorsak bunun doğru olma şansı yok. Tarikata giriş işin A B C'sidir, birinci basamağıdır. Geriye otuz dokuz tane daha basamak var. Dolayısıyla o otuz dokuz basamağı da şartlarına uygun olarak kat edeceksen kurtuluşa ulaşacaksın demektir. Burada da insanları bazen yanıltıyoruz. Yani bu tip cümlelerle yanıltıyoruz veya başka niyetle söylenen bir cümle bir başkası tarafından çok farklı şekilde yorumlanabiliyor. İslam'a girmek gibi tarikata girmek de işin besmelesidir. Şartlarına uygun olarak o yola giren ve şartlarının gereğini yerine getiren tabii ki o kurtuluşa erecek. Onda şüphe yok ama bu o ilk basamağa takılıp kalma tehlikesini de ihtiva ediyor. Ona dikkat etmek gerekir.
Hocam son olarak şunu da sormak istiyorum ve bu şekilde programımızı bitirelim istiyoruz. Günümüz tarikatları ile ilgili aslında düşüncenizi merak ediyorum. Daha açık sormam gerekirse İsmailağa tarafında malumlarınız bir takım ayrışmaların olduğunu görüyoruz, müşahede ediyoruz. Baktığımızda diğer tarafa menzilde aynı şekilde ayrışmaların olduğunu görüyoruz. Bunların Müslümanlara, topluma katkısı var mıdır? Ne gibi bir netice hasıl olur bu yaşananlardan hocam?
Ülkemizde, dünyada da denebilir ama ülkemizin şartlarını daha iyi biliyoruz. Aslında kırk elli yıldır tasavvuf tarihiyle ilgilenen birisi olarak söylüyorum. Vefat eden Şeyh Efendi hangi cemaate, hangi tarikata mensup olursa olsun mutlaka bir dalgalanma olur, mutlaka birileri çıkar. Ama o ikinci, üçüncü, dördüncü sırada çıkanların grubu büyüyemediği için bunlar zamanla kaybolur, yok olur. Bir kısmı hayatiyetini sürdürür. Tabii şimdi bu dijital çağ dediniz ya, bu iletişim çağında tabii bu tip haberler çok daha fazla yaygınlaştığı için şimdi anında basına aksediyor vesaire vesaire. Bir sürü gereksiz, lüzumsuz kavgalar, tartışmalar. Bu tip haberleri duyduğum zaman bütün cemaatler için, bütün tarikatlar için konuşuyorum. Sadece kimseye de Konuşmadığım, açmadığım, yapmadığım şey o. Çünkü o günlerde bazıları arıyor, soruyor, beyanat istiyor filan, beyanat vesaire de bir şey de vermiyorum. Ama şunu itiraf edeyim, derin bir hüzün duyuyorum. O lüzumsuz tartışmaları, o lüzumsuz fotoğrafları görünce derin bir hüzün ve bu hüzüne kardeş bir tebessüm oluşuyor bende. Ne yazık ki tasavvufi hayat bu kadar mı ayağa düştü? Böyle mi olmalıydı? Sabah akşam dervişlikten söz eden insanların geldiği nihai nokta bu mu olmalıydı? Beni hüzünlendiren bu. Oturup ağlamak lazım. Ama güleriz ağlanacak halimize.